Sevgili gençler, bağıl bileşik hareket konusunun son testine geldik. Testimiz sekiz. Aynı doğrultu üzerinde ve zıt yönlerde hareket eden K ve L araçlarından K aracının sürati V, L aracının sürati iki V'dir. K aracının L aracına göre bağıl hızı V L K, L aracının K aracına göre bağıl hızı V K L olduğuna göre bu araçların bağıl hız zaman grafikleri nasıl çizilir? Şimdi gençler, biz yön olarak zaten şekle göre artı eksiği belirliyoruz. Kullandığımız bağıntımız neydi? V bağıl eşittir V gözlenen eksi V gözlemci. Şimdi bize ilk durumda şöyle söylenmiş. K aracının hızı artı yönde V, L aracının hızı eksi yönde iki V. V L K diye ifade ettiği kim? L aracının K aracına göre. Yani kim gözlemci oluyor? K aracı. K gözlemci, L gözlenen. Altta da V K L'yi tanımlamış. O zaman burada K gözlenen, L de gözlemci olacak. Buna göre ilk önce V L K'yı bulalım. V L K. Ee, şu bağıntıya göre ilk durumda kim gözlemci olacak? K. Gözlenen de L. O zaman V L K için bir başlangıç noktası çiziyoruz ve L'nin hızı sola doğru iki V iken bağıntıya göre buna ne ekleyeceğiz? Gözlemcinin hızını ters çevirip ekleyeceğiz. Ters çevirip ekledik ve V L K'nın hız büyüklüğü sola doğru ne çıktı? üç V. Yani işaret olarak da neyi almak durumdayız grafikte? Şöyle bir grafik çizersek hız zaman grafiği. O zaman eksi üç V olmalı V L K. O zaman K'dan bakan L'yi üç V görürse L'den bakan da K'yı mutlaka üç V görecektir. Bir de onu işlemle beraber bir görelim. Bu sefer ikinci durumda K gözlenen, L gözlemci. O zaman tekrar başlangıç noktası çiziyoruz. Bu başlangıç noktasına göre e, K'nın hızını ekliyoruz. Daha sonra L hızını ters çevirip bunun ucuna ekliyoruz. Bu da gördüğümüz gibi iki V oldu. V L K da hangi yönde? Pozitif yönde üç V çıktı. Onu da tekrar hız zaman grafiğine eklediğimizde burası da V K, L olacak. O zaman bunu veren grafik şekilde verilenlerden hangisi olmuş oldu gençler? Bunu bir incelersem, e, evet, C şıkkı olmuş oldu. O zaman bu sorunun doğru cevabı C şıkkı olarak alınacak. İnşallah burada anlamadığımız, kafamızın karıştığı bir yer yoktur gençler. Diğer soruya geçtik. Zıt yönlerde hareket eden K ve L trenlerinin süratleri V ve iki V'dir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? K treninin L trenine göre hızı artı üç V'dir. L tre-, K treninin L trenine göre, kime göre? L treni. O zaman birinci yargıda gözlemci L trenindeki biri olacak. K treni ise gözlenen olacak. O zaman az önceki V bağıl eşittir V gözlenen eksi V gözlemci için bu birinci yargımızı incelersek. Ee, gözlenen kimdi? K treni. K trenin hızı sağa doğru V iken daha sonra L hızının e, vektörünü ters çevirip K'nınkine eklediğimizde demek ki V bağıl birinci ifade için sağa doğru üç V veya artı üç V olarak alınacak. Buna göre K treninin L trene göre hızı artı üç V'dir. Bu ifade doğru. L treni K trenine göre hızı eksi üç V'dir. O zaman L'den bakan K'yı artı üç V görürse K'dan bakan da L'yi sola doğru üç V görecektir. Her zaman tersi doğrudur. O zaman bunun hız büyüklüğü de eksi üç V olarak bulunur. Yani ikinci ifademiz de doğru. K ve L treninin birbirlerine göre bağıl hızları eşit değildir. Bağıl hızlarının büyüklükleri eşittir. Bağıl hızları neden eşit değildir? Çünkü yönleri farklıdır. Yönleri farklı olunca bu hızlar birbirine asla eşit olmaz. Üçüncü ifademiz yanlış. Lütfen gençler özellikle bu üçüncü ifadeye dikkat edelim. Üniversite sınavında bu bilgiyi biliyor muyuz, bilmiyor muyuz diye bizi denemek için bununla ilgili mutlaka soru gelme ihtimali yüksektir diye düşünüyorum ben. Aynı yönde hareket eden K ve L araçlarından K aracının L aracına göre bağıl hızı artı iki V'dir. Buna göre K ve L araçlarının hız zaman grafikleri aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Şimdi gençler burada K aracının L aracına göre, demek ki L gözlemci, K ise gözlenen. O zaman yine bağıntımıza göre V bağıl eşittir V gözlenen eksi V gözlemciye göre gözlemciye göre e, gözlenen kim? V K. V K'nın hızı ne tarafa doğru? Sağa doğru olacak. Daha sonra bunun ucuna L aracının hız büyüklüğünü ters çevirip yön olarak K'nın ucuna ekleyeceğiz ve sonucun ne çıkması gerekecek? Artı iki V. Bu şekilden de ne anlıyoruz gençler gördüğünüz gibi? K'nın hız büyüklüğü L'nin hız büyüklüğünden daha fazla olacak. Buna göre şöyle bir durum bunu sağlayabilir. Şimdi K'nın hızı artı iki V, L'nin hızı V alındığında birbirlerine göre bağıl hızları V çıkar ki bize artı iki V'yi vermez. Şimdi L'nin hızı üç V, K'nın hızı V ki K'nın hızı L'nin hızından büyük olacaktı. D şıkkımız sağlanmaz. Şimdi gördüğümüz gibi bunların e, K'nın hızı E şıkkını deniyorum. K'nın hızı sağa doğru V iken L'nin hızı sola doğru eksi V olarak verilmiş. Ters çevirip bunun ucuna eklediğimiz zaman sonuç gördüğümüz gibi iki V çıkıyor. Ama bunların aynı yönde hareket etmeleri gerekiyordu. E şıkkında zıt yönlerde hareket ettiği görülüyor. A şıkkına baktığımızda yine zıt yönlerde hareket ediyor. O zaman biz bunu da alamıyoruz. O zaman bizim sadece bu durumu sağlayan B şıkkı oluyor. Hem K'nın hızı L'nin hızından büyük olacak hem de üç V'den V'yi çıkarttığımızda artı iki V'yi bulmuş olalım. Doğru cevabımız B şıkkı olacak bu soruda gençler. Bir sonraki sorumuz, sürtünmesiz bir ortamda yatay ve düşey hızı V olacak şekilde bir futbol topuna eğik atış hareketi yaptırılıyor. Futbol topu atıldığı anda topun yanından sabit V hızı ile harekete geçen bir çocuk topun havada kaldığı sürece hareket yönünü aşağıdakilerden hangisi gibi görür? Şimdi gençler şöyle bir topumuz var. Top düşey hızı V, yatay hızı V olacak şekilde atıldığında bu böyle bir eğik atış hareketi izleyecek. Ama her an her noktada bunun yatay hızının büyüklüğü V'ye eşit olmak durumda. Yani T sürede yatayda X yol alırsa iki T sürede iki V, üç T sürede üç X kadarlık yol almış olacak. O anda topun atılmasıyla beraber yana doğru V hızıyla, yani topun yatay hızıyla aynı yönde harekete geçen çocuğun Topun yatay hızına göre bağıl hızı gördüğünüz gibi sıfır olacak. O zaman çocuk atılan topu sanki düşey doğrultuda önce yukarı çıkıp sonra aşağı iniyor gibi görecek. Dolayısıyla bu sorunun cevabı A şıkkında görüldüğü gibi sanki çocuk topu düşey yukarı yönde atış hareketi yapıyormuş gibi görecek şeklinde cevaplandıracağız. Evet, bir sonraki sorumuz. Ankara-İstanbul arasındaki Y H T hızlı trenin ulaşabileceği maksimum süratleri iki yüz elli kilometre bölü saattir. Hızlı trenden biri bu hıza ulaşmışken trenin hareket yönünde ve aynı süratle geçen uçaktan uçağa göre bir cisim serbest bırakılıyor. Buna göre hızlı trenden bakan bir gözlemci uçaktan serbest bırakılan cismin yere göre düşene kadarki hareketini aşağıdakilerden hangisi gibi görür? Şimdi gençler böyle bir uçağımız var. Uçak ve bu uçağın hızı iki yüz elli kilometre bölü saat olacak. Eğer bu anda bir cismi serbest, aşağı doğru serbest düşecek şekilde bırakırsak uçaktan bakan biri e, cismi aşağıya doğru serbest düşme yapıyormuş gibi görecek. Çünkü o anda cismin de bırakıldığı anda iki yüz elli kilometre bölü saatlik bir hızı olacak. O zaman yerden bakan biri bu cismi şekildeki gibi e, yatay atış hareketi yapıyormuş gibi görür. Dışarıdan bakan bir gözlemci. Ama hızlı trenin de o anda hızının iki yüz elli kilometre bölü saat olduğu bilgisi soruda verilmiş. Demek ki trenle taş aynı noktada ise tren iki yüz elli kilometre bölü saat yol alıp buraya geldiği anda cisim de o anda oraya geliyor. Buna göre yerden bakan birine göre yatay atış yapan cisim trenden bakan birine göre yatayda aynı sürede aynı yolda alacağı için sanki bu cisim uçaktan serbest düşmeye bırakılmış gibi görünecek. Dolayısıyla bu sorunun doğru cevabı da D şıkkı olacak. Gençler gördüğünüz gibi hiçbir işlem sorusu yok ama tamamen mantık. Fizikte de işte T Y T veya A Y T sınavında bu tür sorular rahatlıkla gelebiliyor. Yani bu konuyla ilgili mantığınız tamamen oturmuş mu oturmamış mı şeklinde. Dolayısıyla bu tür sorulara dikkat etmemizde fayda var. Bir sonraki sorumuz, aynı doğrultu üzerinde hareket eden K ve L, K, L ve M araçlarına ait konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre sıfır T zaman aralığında yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi gençler konum zaman grafiği verilmiş. Görüldüğü gibi zaman ilerlerken K'nın hiçbir şekilde hareket e, bulunduğu konum değişmiyor. Yani bu olayda K hareketsiz.
T süresince gördüğümüz gibi L sabit büyüklükteki bir hızla artı x yönünde hareket ediyor ve T süre sonunda L K'nın yanına gelmiş oluyor. Demek ki T eşit sıfır anında L şuralardaki bir konumdaki T süresince sabit hızla hareket edip K'nın yanına T süre sonunda gelmiş olsun. Gördüğümüz gibi e, T eşit sıfır anında başlangıç konumunda L ve M aynı. Demek ki T süre sonunda M zıt yönde sabit büyüklükteki hızla hareket ederek M de şuradaki bir noktaya gelmiş olacak. İkisi aynı yönde ve T süre sonunda M üssü burada olacak. L üssü de burada olacak. Buna göre K aracından bakan gözlemci L aracını yaklaşıyor görür. Evet, zaman içerisinde L'nin K'ya yaklaşabilmesi için K aracından bakan gözlemci L'yi yaklaşıyor olarak görecektir. M aracından bakan gözlemci L aracı sabit süratle hareket ediyor görür. Sağa doğru V hızıyla giden, sola doğru da V büyüklüğündeki hızla giden iki tane hareketli olsun. L'den bakan K'yı V bağıl eşittir V gözlenen eksi V gözlemci bağıntısına göre burada L hareketlisi gözlenendi. Demek ki gözlenen L hareketlisi V alıp daha sonra bunun ucuna M hareketlisinin yani gözlemcisinin hızını ters çevirip eklediğimizde M'den bakan L'yi sağa doğru iki V büyüklüğünde ve sabit hızla hareket ediyor görür. O zaman bizim ikinci ifademiz de doğru. K aracından bakan gözlemci L aracını hızlanıyor görür. L aracı sabit hızla hareket edip K aracılığı K'daki gözlemci ise durduğundan dolayı L aracının hareketini kendisine doğru sabit büyüklükteki hızla yaklaşıyor olarak görür. O zaman üçüncü ifademiz yanlış olacak. Doğru cevabımız B şıkkı. Evet gençler, bir sonraki sorumuz K aracındaki bir gözlemci L aracının hareket yönünü ve hızının büyüklüğünü birim kareler üzerinde şekildeki gibi görmektedir. Buna göre K ve L araçlarının hareket yönleri ve hız büyüklükleri aşağıda verilenlerden hangisi olamaz? K ve L araçlarının hareket yönleri ve hız büyüklükleri verilmiş. Kim gözlemci olacak? K aracındaki bir gözlemci demiş. O zaman gençler L hep aynen kalacak. K'yı ters çevirip ucuna ekleyeceğiz. Şekil bir için yapalım bunu. L aracının ucuna K aracının hızının büyüklüğünü ters çevirip ucuna eklediğimizde şekildeki gibi sağa doğru iki birim görebiliyor mu göremiyor mu ona bakalım. K'yı ters çevirip ekledik ve K'dan bakan L'yi sağa doğru gördüğümüz gibi iki birim kare içerisinde hareket ediyormuş gibi, yani şekildeki gibi görebilir. O zaman bir oluyor. L'nin ucuna B şıkkında K'nın hızını ters çevirip eklediğimizde evet K'dan bakan L'yi sağa doğru iki birim büyüklüğündeki hızla hareket ediyor gibi görebilir. Bu da oldu. C şıkkında sola doğru bir birimlik hızla hareket eden L'nin ucuna üç birimlik K'yı ters çevirip eklediğimizde bakalım, ters çevirip ucuna üç birimi eklediğimizde evet L aracını sağa doğru iki birim büyüklükteki hızla hareket ediyor olarak görebilir. Şekil, pardon D şıkkında L aracının hız ucuna K aracının hız vektörünü ters çevirip eklediğimizde sağa doğru iki birimle hareket ediyor görür. Bizim D şıkkımız da oldu. Son yerde, son E şıkkında ise L aracının hız vektörünün ucuna K aracının hızını ters çevirip eklediğimizde evet L ara, K aracından bakan L aracını nasıl görür? Sola doğru iki birimle hareket ediyormuş gibi görür. O zaman E şıkkı sadece bu durumu sağlamadığı için doğru cevap E olarak alınacak. Evet gençler, bu konuyla ilgili son sorumuza geldik. K ve L araçlarına ait konum zaman grafikleri şekildeki gibidir. Buna göre L aracından bakan gözlemci K aracının hızının büyüklüğünü kaç metre bölü saniye olarak görür? Konum zaman grafiğinin eğimi daima bir aracının bir aracın hızının büyüklüğünü veriyordu. Buna göre K aracı için eğim aldığımızda, yani tanjant alfa aldığımızda on saniyede K aracı ne kadar yer değiştirmiş? elli metre. Ve hangi yönde yer değiştirmiş? Pozitif yönde. O zaman V K eşittir elli bölü ondan K aracın hızını artı beş metre bölü saniye olarak bulacağız. L aracı ise gördüğümüz gibi aşağı yönde, yani negatif yönde hareket ediyor. on saniye içerisinde L aracı da kırktan kaça gelmiş gençler? on metreye, yani eksi otuz metreyi on saniye içerisinde yol alaraktan yer değiştirmede bulunmuş. O zaman bunun hızı da üç metre bölü saniye olarak alınacak. Buna göre V bağıl eşittir V gözlenen eksi V gözlemci bağıntısına göre vektörel işlem yaptığımızda ki kim burada gözlemci, kim gözlenen, bir daha soruyu inceleyelim. L aracından bakan gözlemci. Demek ki L aracındaki gözlemci olacak. K da gözlenen. O zaman burada yazmış olduğumuz bağıntıya göre bir nokta belirliyoruz. Gözlenenin ucuna, ki K'ydı bu, L gözlemcisinin hızının yönünü değiştirip, hız vektörünün yönünü değiştirip K'nın ucuna eklediğimizde, demek ki ortak başlangıcı ortak bitişe birleştirdiğimizde V bağıl hızı artı x yönünde sekiz metre bölü saniye olarak buluruz. Buna göre cevabımız D şıkkı olacaktır. Evet gençler, çözmüş olduğumuz bu son soruyla beraber bağıl bileşik hareket konusuna ait dört tane testimizi de tamamlamış bulunuyoruz. Bir sonraki konumuz bir noktanın dengesi. Dolayısıyla önce kısa bir konu e, özetinin ardından o bir noktanın dengesi olan konunun test çözümlerine geçeceğiz. Görüşmek üzere.